Üç. Sayın izleyiciler, ben Doktor Şekip Altunkan. Yine bugün hipertansiyon ile ilgili size aydınlatıcı bilgiler vereceğim. Gülizar Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Merhabalar Sayın Hocam. Genç yaşlarda hipertansiyon görülür mü?
Güzel bir soru sordunuz Gülizar Hanım. Hipertansiyon her yaşta görülür. Yani şöyle söyleyeyim. Yeni doğanda, hatta prematürelerde bile görülebilir ama çok düşük olasılık tabii. Demek ki hipertansiyon her yaşın hastalığıdır. Ama yaş ilerledikçe görülme sıklığı artar. Kuşkusuz gençlerde de, ki biz genç derken on sekiz yaş kırk beş yaş arası, daha doğrusu yaş şeyini şöyle söyleyeyim. Ee, hani bazı kişiler diyorlar biz elli yaşına geldik yaşlandık diye. Hayır hayır ha. elli yaşına kadar genç diyoruz. Yani ortalama on sekiz kırk beş yaş arası diye tabir ettiğimiz genç ve orta yaşa giderken kişileri söylüyoruz. Onlarda da hipertansiyon görülebiliyor. Tabii oranları yaş ilerledikçe artıyor.
Evet, gençlerde hipertansiyon görülmesini etkileyen faktörler nelerdir?
Evet, günümüzde bu modernleşmeyle beraber gençlerde hipertansiyon sıklığında önemli bir artış görüldü. Tüm dünyada böyle. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada. Bunun nedenleri arasında özellikle hareketsiz yaşam, bu fast food türü yiyecekler, beverage dediğimiz bu gazlı içeceklerin çok tüketilmesi, enerji içecekleri, spor yapmama, alkol tüketimindeki artış, bunların hepsi hipertansiyonda maalesef gençlerde hipertansiyon görülmesine rol oynuyor. Bunun dışında tabii genetik eğilim, özellikle annesinde babasında hipertansiyon varsa çocuklarda görülme ihtimali daha da çok artıyor. Ee, yani biz çok sık görmeye başladık bu hipertansiyonu. Yalnız gençlerdeki hipertansiyonla ilgili birkaç noktayı burada vurgulamak istiyorum Gülizar Hanım. Birincisi, özellikle sınav dönemlerinde gençlerde gelip geçici yük, tansiyon yükselmeleri olabiliyor. Bunu bazen hasta yakınları ve aileler çok kafaya takıp abartıyorlar. Biz buna beyaz önlük hipertansiyonu diyoruz. Yani heyecanla, stresle, kaygıyla yükselen hipertansiyon. Bu hem gençlerde hem yaşlı insanlarda olur. Bu bakımdan eğer böyle bir şey görüldüğü zaman telaşlanmamak lazım. Hekimle konuşarak, yani gereken tetkikler yapılarak çocukta heyecana bağlı geçici bir tansiyon yükselmesi olduğu anlaşılabilir. Yine uzun boylu gençlerde hipertansiyon görülmesi biraz daha fazladır. Şişmanlarda fazladır dediğim gibi. E, hipertansiyona paralel olarak e, gençlerde diyabet eğilimi de artmıştır. Bunu unutmamak lazım. Yani risk faktörleri ne kadar çok olunca gençlerde de hipertansiyon görülme sıklığı artıyor Gülizar Hanım.
Çok teşekkür ederim. Son sorum geliyor. Gençlerdeki hipertansiyonu tedavi etmek gerekli midir?
Dünyada en çok tartışan, tartışmalı noktalardan birisi budur. Şimdi yirmi yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında ve otuz yaşında bir hasta geldi, tansiyonu var. E bunu tedavi edelim mi? Çünkü hasta ömür boyu ilaç kullanması gerekir. Şimdi gençlerdeki hipertansiyonu tedavi ederken tabii tansiyonun şiddetine, vücutta oluşturduğu hasarlara, ondan sonra eşlik eden risk faktörlerine, mesela şeker hastalığı, yüksek kolesterol gibi faktörlerin varlığına e, ve işte şiddetine, bunlara göre bir tavır belirliyoruz. Ama ilk başta gençlerdeki hipertansiyonda eğer hafif ve orta, hafif hipertansiyonsa ilaç dışı tedavi dediğimiz işte alkolden uzak durması, beslenmesine dikkat etmesi, kilo vermesi, sigaradan uzak durması, hareketli bir yani egzersiz yapmasıyla beraber giden ilaç dışı tedavilerle takip ediyoruz. altı yedi ay bu şekilde eğer kişi uyum sağladı, tansiyonu iyi gidiyorsa bu şekilde takip ediyoruz. Ama hala yüksekse işte burada tartışma oluyor hipertansiyon doktorlar arasında. Acaba yine de bu hastaya ilaç verelim mi diye. Herkesin bir yoğurt yiyişi farklıdır derler ya. Benim de genel olarak düşündüğüm, çünkü çok hipertansiyon ağır sonuçlarını görüyorum ben. O yüzden başlangıçta da bu kriterlere rağmen, bu dediğimiz tedbirlere rağmen eğer tansiyon yüksek gidiyorsa ilaç veriyoruz. Çünkü mesela kırk beş elli yaşında hasta geliyor, ağır hipertansiyonla işte atıyorum on sekize on iki, yirmi ikiye on üç. Bunların bir kısmı belki de otuzlu yaşlarda başlamış bir hipertansiyonun giderek daha kötüleşmesinden kaynaklanıyor. Başlangıçta hafif ilaçları vererek bu hastanın ileride ağır hipertansiyona dönüşmesini önleyebiliriz gibi bir düşünceyle ben erken tedavi verdiğim çok hasta oluyor. Bir de şunu unutmamak lazım. Damar sertliği, yüksek tansiyonun en önemli neden, e, damar sertliğinin en önemli nedenlerinden birisi yüksek tansiyondur. Damar sertliği de ta insan doğduğundan itibaren başlayabilir risk faktörlerinin durumuna göre. Hatta bir yazı okumuştum. Irak'ta genç yaşta ölen Amerikan askerlerine yaptıkları otopsi çalışmalarında yüzde beşinde ağır damar sertliği olduğu görülmüş. Bu nedenle eğer hipertansiyon varsa ve hastada gelecekte damar sertliği gelişme risk faktörleri varsa, mesela annesinde babasında erken kalp hastalığı var, ondan sonra hasta çok e, Mesela kilolu, ondan sonra kolesterol yüksek, sigara kullanıyor falan, bu tür hastalara ilaç vermekte fayda var. Yani ben birazcık ilaç dışı tedaviyle randıman alamadığımız hastalara ilaç verilmesi taraftarıyım. Tabii gençlerdeki en önemli problemlerden birisi ilaca uyumsuzluk. Bir süre sonra maalesef ilacı bırakıyorlar. Yaşlılar daha çok ilaç kullanmaya eğilimlidir. Gençler bırakmaya daha çok eğilimlidir. Son söz olarak gençlerin tansiyonları maalesef dünyada da, Türkiye'de de, ülkemizde de nasıl olsa gençtir, tansiyon yüksek değildir diye ihmal edilmekte ve e, çoğu genç yüksek tansiyonlu olarak gezmektedir. Ben yine bir slogan atıyorum. Hangi yaşta olursanız olun en az yılda bir defa tansiyon ölçtürmenizde fayda var. Çünkü tansiyon tanısı en kolay konulabilen, yüksek tansiyon tanısı en kolay konulabilen hastalıktır. Gizli hipertansiyon tanısı için de tek yöntem tansiyonu ölçmektir.
Hocamıza harika bilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sayın izleyiciler, Gülizar sordu, ben cevap verdim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize saygıyla selamlarım.